Heh, gelin çocuklar. Önemli bir kanıtımız var. Naci'den alınan DNA örneği Simay'ın muayenesinde alınan örneklerle tutuyor birbirini.
Kadınla ilişki kurduğu kesinleşti.
Kanıt da var ama içimize bir şüphe düştü müdürüm.
Ne şüphesi bu?
Simay teşhis sırasında fazla garip davrandı.
Korkmuş olabilir. Kız ağır bir travma yaşadı sonuçta.
Başta ben de öyle sandım. Ama davranışları çok gerçekçi gelmedi bana. Başka bir derdi, başka bir hesabı var gibiydi.
Yani yaşadıklarından değil de başka bir şeyden çekiniyordu sanki. Biraz utandı.
Suçlama sahte olabilir yani. Hı?
Mümkün başkomiserim.
Hepinizi birden bu kadar şüpheye düşürdüyse bir tuhaflık var demektir. Naci zaten gözaltında. Simay'ı takibe alalım.
Tamam müdürüm.
Müdürüm, ben Sima ile ilgili biraz araştırma yaptım.
Anlat bakalım.
Kendine ait bir yoga ve güzellik merkezi var. Herhangi bir sabıkası yok. Sosyal medya hesaplarını inceledim. Simay, olgun erkeklerden hoşlanan ve sık sık sevgili değiştiren bir kadın.
Bunu nereden anladın?
40 yaş üstü zengin adamlarla çekilmiş bir sürü fotoğrafı var. Şüphelimiz de aynı yaşlarda olunca dikkatimi çekti. Tek bir istisnası var, iş ortağı olan Doğan. 3 yıldır beraberler ama sürekli ayrılıp barışıyorlarmış.
Yıllardır izlemediğim magazini 2 dakikada bana verdin Sinem.
İşimize yarar bunlar. İyi çalışmışsın. Aferin sana. Aferin.
Sağ olun müdürüm.